Selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Ee, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, hava oldukça sıcak. Gerçi e, son dört beş günden beri ciddi sıcak. E, Melekler Ormanı'na diktiğimiz ağaçlar susamıştır. Bugün onları sulamayı düşünüyorum. E, daha doğrusu gideceğiz, vanayı açacağız, suyu o tarafa vereceğiz. Çünkü e, geçen benim TikTok'tan moderatörüm sevgili Gökhan gelmişti. Tam bağımsız otuz dört buçuk. Onunla birlikte oraya sulama e, borularını falan çekmiştik. E, şimdi gideceğim, o e, şeyi açacağım. Vanayı açacağım, buralar sulansın diye. Bu yıl inanılmaz kurak geçti. Bu yıl neredeyse hiç yağmur yağmadı. E, ciddi sıkıntılarını yaşıyoruz. Aslında o ağaçların bu kadar çabuk susamaması lazım ama susamışlar gördüğüm kadarıyla. Bu işte birlikte yapalım istedim. Hadi gelin gidelim. Ee, sizi birazdan ön kameraya alacağım. Sonra sohbet ede de gidelim, bu işi yapalım. Hadi bakalım.
Evet. Burada vanalarımızın olduğu yer var. Ee, buradan şu vanayı çevireceğiz. Yalnız galiba burada su gelmiyor gibi görünüyor. Evet, burada su yok. Muhtemelen yine ee, boru mu çıktı, ne yaptı? Arkadaşlar, buraya yaklaşık sekiz yüz metre yukarıdan geliyor su. dokuz yüz metre yukarıdan. E, mecburen hattı kontrol edeceğiz. Şu anda buraya su gelmiyor. Niye böyle oldu bir bakalım. Hadi gelin gidelim oraya bakalım. Evet arkadaşlar, bu boruyu takip edip yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz metre yukarı çıkacağız. Daha doğru. Ha, şuradan cidden geçiyorum. otuz ikilik bir boruyla getirmiştim ben oradan suyu. Bu su aynı zamanda çok güzel de bir içme suyu. İçmek için de kullanıyorum. Ama şu günlerde daha ziyade ağaçlarımı, tarlalarımı sulamak için kullanıyorum. Şimdi giderken ekleri aça aça gideceğiz. Çünkü havasını almak da önemli. Bazen yukarıdan çıkıyor. Yerine takıyorsunuz ama havasını almazsanız direkt su akmıyor. Şurayı açalım. Ondan sonra bunu nasıl yapacağım? Bir saniye. Sizi bir durdurayım. Evet. Bu boruyu açacağız burada. Gelirken de havasını ala ala geleceğiz. Bakın su çok az akıyor. Hatta birazdan tamamen bitecek. Evet, bir sıkıntı var yukarıda. O sıkıntının ne olduğunu bulmamız lazım.
Burayı açtık ve devam edelim ileri doğru arkadaşlar. Bu arada yürürken önüme baksam iyi olacaktı. Kafama <laughs> dal çarptı. <laughs> Bu arada aşağıdan dere akıyor bakın arkadaşlar. Bunu dere hizasından alıyorum ama yükselte yükselte geliyorum. Orada benim diğer sulama borularım da var derenin içerisinde. Geçen sel geldiği zaman borularımı bayağı bir dağıttı. Aslında o boruları da toplamam lazım. Yaklaşık en az beş yüz altı yüz metre aşağı taşımış borularımı sel. Ee, yine benim takipçilerimden sevgili Çetex Çetin gelmişti. O boruları derenin içerisinden onunla birlikte çıkardık. Ama şimdi bu boruları yerine taşımak için yine birilerine ihtiyacım var. Tek başıma yapmam inanılmaz derecede zor. Bakın şurada boruları ne hale getirmiş sel. Bunları düzeltmem lazım. Ama tek başıma yapabilmem çok zor. Mutlaka birinin yardım etmesi lazım. Yani daha önce nasıl yaptım diye <laughs> sorabilirsiniz. Daha önce demek biraz daha böyle sabırlı ve azimliydim. Her boruyu teker teker ee, böyle cır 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 diye çalışan calaskal türü şeyler var. Ee, gerdirmeler var. Onlarla yapmıştım ama belki on beş günümü almıştı. Böyle beş metre beş metre çekerek götürmek. Şimdi işlerim çok yoğun. Yaptığım diğer başka işler var. Onlarla uğraşmadığım için biri gelirse daha hızlı bir şekilde yaparız diye düşünüyorum. O yüzden bekletiyorum. Önceliğim değil, belki de ondan. Evet, bu boru derenin diğer tarafına geçecek. Şimdi biz de derenin diğer tarafına geçeceğiz. Bu arada derede su acayip derecede azaldı arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Çünkü bu yıl hiç yağmur yağmadı. Hiç hiç. Ne bahar yağmurları yağdı ne bir şey, bakın. Boruyu buradan karşıya geçiriyorum. Bu arada enteresan bir şey bağırdı. İnek herhalde. Burada salma hayvancılık yapıyorlar. Dağda taşta inekler var. Evet. Şuradan düşmeden geçelim. Daha önce video çekerken birkaç kere düştüm derede çünkü. Ee, böyle böyle gördüğünüz gibi yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz metre doğru dağın, derenin yukarılarına ileri doğru çıkacağız arkadaşlar. Burada bir stoplayayım. Sonra ileride bir yerde tekrar açarım. Evet arkadaşlar, yaklaşık altı yüz yedi yüz metre falan yukarıya kadar çıktım. Bu arada kamerayı açmayı unutmuşum. Dereyi geçtikten sonra yine hortumu takip ederek gidiyoruz. Bakalım nerede bir problem var. Ee, bir ara hortumu gömmeyi düşündüm. Yani toprağın altından gelsin diye. Herhangi bir şey zarar vermesin diye. Ama işte onda da böyle problem olduğunda sonra o problemi bulabilmek o kadar zor olacaktı ki. Bir de çok ciddi bir iş tabii bu şeyi. Ee, Boruyu bu kadar mesafe kazarak toprağın altına gömmek inanılmaz zor olacaktı. Ben de gömmedim. Bu arada burada bir tane ağaç yıkılmış. Onun bize zarar vermesi söz konusu değil. Ha. Geçen çok kötü rüzgarlar vardı arkadaşlar. Bakın. Kocaman ağaç. Çınar ağacı. Şuradan kırılmış. Ve devrilmiş, yıkılmış. Aslında güzel kolları var. Bakın, işe yarayabilir. Bir tane şey istiyorum. Belki küçük bir parçasını alırım bunun. Ee, hamur teknesi yapmak istiyorum. Çınar ağacından güzel oluyor hamur teknesi. Küçük bir dalını alabilirim onun. Bu gördüğünüz patikayı da hayvanlar yapmışlar. Hayvanlar bu arada çok yürüyorlar. Bizim borumuz böyle gidiyor. Patikayı takip ederek yukarıdaki e, suyu aldığım noktaya kadar gideceğiz arkadaşlar. Bu arada suyu e, aldığım nokta ve benim yerim arasında dokuz yüz metre falan var. Ee, şey olarak da herhalde bir on metre falan yükseklik farkı vardır. Benim arazimle şu anda çıktığım yerim. Belki de daha fazla. Çok emin değilim. Çünkü arazimde bayağı tepeye kadar çıkabiliyor su. Ee, ben bu suyla Melekler Ormanı'nı suluyorum. Melekler Ormanı'nı sulamak için ee, bu hattı çekmiştim zaten. Çünkü o fidanlar eğer sulanmazlarsa tutunabilmeleri çok mümkün değil. Sağ olsun Ankara abisi ve ekibi bana bu konuda ciddi destek olmuşlardı. TikTok'ta ve Instagram'da, YouTube'da ee, onu da takip edebilirsiniz. Ankara abisi. Buradan selam olsun sevgili Ankara abisine de. Bana çok destekler oldu bu konuda. Melekler Ormanı'nın sulama sistemi konusunda. Ee, şu ana kadar boruda hala bir problem göremedim. O zaman yukarıda bir problem var ama ne olduğunu bilmiyoruz tabii, gidince göreceğiz bakalım neler olmuş acaba. Borumuz sağlam görünüyor. Şurada bir ek yeri var. Orayı açarsak zaten anlarız daha yukarı çıkıp çıkmamamız gerektiğini. Eğer buradan basınçlı bir şekilde su geliyorsa e, aralarda bir yerde hava yapmıştır. Değilse e, yukarı çıkıp kaynağa bakacağız. Burada yine durdurayım kaydı. Evet. Burayı açacağım. Ama galiba su gelmiyor gibi. Anlayacağız birazdan.
Evet. Buraya su gelmiyor. Normalde buradan suyun fışkırıyor olması lazımdı. Demek ki kaynakta bir problem var. Burası da açık kalsın. Gidip kaynağa bakalım arkadaşlar. Kaynaktaki dert nedir? Hadi sizi tekrar alıyorum. Kaynağa doğru gidiyoruz. Şunu düzelteyim. Evet. Bakın selin getirdiği ağaçlar. Görüyor musunuz? Yine dereden geçeceğiz. Dere burada da çok kurumuş. Geçen yine burada sorun olmuştu. Boru yerinden çıkmıştı. Ee, benim takipçilerimden Tam Bağımsız otuz dört buçuk diye bir arkadaşımız var. Niki öyle. Gökhan kardeşim İstanbul Silivri'den. O ziyaretime geldi. Onunla buraya yaklaşık üç kere geldik gittik. Bir yaptık. Tekrar yerinden çıktı. Bir daha yaptık. Tekrar yerinden çıktı. Sonra bir ağaç yapıp getirip oraya çakmıştık. Ee, yerinden çıkmasın diye. Galiba yine orada bir problem var. Ne olduğunu göreceğiz şimdi. Evet. Burada benim ilave bir borum vardı. O boru piyasada yok. Enteresan. Biri benim boruyu almış. Bakın şu şuradan geçen bir tane borum vardı. O boru piyasada yok. Demek ki boruyu biri buradan almış. Ya kim yapar ki bunu? Buraya normalde insan gelmez. Muhtemelen yukarıda bir köy var. O köylüler ileride bir yere çeşme yapıyorlardı. Zannediyorum o çeşme için e, boruları mı yetmedi acaba? Onun için mi aldılar? Ama yani yine de çok ayıp, bana sormaları lazımdı onu almadan önce. Borumu almışlar gördüğünüz gibi. Ben yine bir bakayım sağa sola. Evet arkadaşlar. Oradaki su bittiği için burada başka bir boruda su var. Bu da yukarıdan bir yerden geliyor. Bunun çıktısını alacağım. Ee, benim borum daha ince olduğu için içine soktum ama şeyle de sarmam lazım bunu. Ee, şöyle. Suyu biraz burada toparlayabilmek için saracağım. Şamrel bu konudaki en büyük icatlardan bir tanesi. Şöyle biraz yanımda daha fazla olsaydı keşke. Şamrel çok yok yanımda. Şöyle saracağım bakalım. Ama olmadı. Biraz buraya yaprak tutalım. Bu yapraklarla suyu biraz çoğaltmaya çalışacağım.
Sonra gelip doğru düzgün bir şey yaparım buraya da. Ama tabii yaprakları burada tutturabilmek için de su biraz basınçlı. Şamrayı sarmam lazım. Bayağı bir ıslandım. Neyse. Şimdi bunu sarmaya çalışalım. İşte böyle enteresan enteresan çözümler bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim koyduğum yaprağı attı. Şimdi şuradan çekebilirsem biraz daha engellemiş olacağım. Evet. Fena değil şu anda. Bunu böyle bağlayalım. Biz gelene kadar tutar hiç olmazsa. Sonra daha düzgün bir malzemeyle gelip bunu buraya sabitleriz. Şimdi aşağıdan su akıyor olması lazım. Bu su zaten sulama için yeter bana. Buradan bayağı bir su geliyor çünkü. Şöyle bağlayalım. Evet. Evet. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Bu arada keşke borum burada olsaydı. Boru burada olsaydı şurada yukarıda da bir tane su var. O suyu alacaktım. Ben o su için bırakmıştım boruyu burada. Ama vatandaş almış götürmüş. Yarın çıkıp o boruyu arayacağım. Bakacağım kim almış. Yani ayıp. Ayıp. Hiç olmazsa insan haber verir. Buradan alıyorsun bunu. Benim dışımda kimse de yok burada. Yani soracağın insan basit. Bana sorsalar zaten verirdim. Neyse hadi gidelim bakalım arkadaşlar. Su buradan böyle aşağı benim araziye doğru gidecek. Bu arada bakın yukarıda kesim yapmışlar. Kesimle gelen ağaçlar. Bu ağaçları zaman zaman işime yarayacak olanı düşündüğümü alıyorum. Topluyorum. Su geldi mi acaba buraya kadar? Bakalım. Su yok gibi. Gelmemiş gibi. Yok, su yok. Su gelemedi. Neden acaba? Şimdi geri dönüp tekrar kontrol edeceğim. Evet, şu şurada yükselmiş. Boru, o yüzden su gelmiyormuş. Şu anda aşağı doğru gitmeye başladı.
Evet, şu anda burada su var. Zaten ilk açtığımız e, bağlantı noktasına geldiğimizde suyun gelip gelmediğini göreceğiz. Oradan akıyorsa havasını alıp sonra devam edeceğiz, döneceğiz. Ya bazen böyle sorunlar çıkabiliyor. Bakın o ama suyun kaynağında su kalmamış. Daha derine düşmüş herhalde su. Yani o borudan taşıyordu. Taşan su kalmamış. Demek ki kuraklık bayağı bir etkiledi. Geçen yıl böyle bir sorun olmamıştı. Neyse. Devam edelim bakalım. Bizim borumuzdan su geliyor mu şu anda? Borudan suyu getirirsek ondan sonra ucucuna ekleyip devam edeceğiz. Evet, su gelmeye başlamış. Gördüm. Bakın burada suyumuz akıyor. Havası var mı diye bakıyorum. Havasının bitmesi lazım, yoksa çok büyük problem oluyor. Havayı al- alarak gitmek lazım. Gördüğüm kadarıyla hava da kalmamış. Normalde hava varsa bu su kesilip kesilip tekrar geri geliyor. Tamam. O zaman burayı bağlayabilirim. Burayı bağlayayım arkadaşlar. İlerideki şeyi açacağız. Devam edelim ileri. Evet, bağlantıyı yaptım. Boruyu takip ederek devam ediyorum ileri. İleride derenin içinde bir bağlantı noktası var. Onu da açacağım ki oradaki hava boşluklarını da alalım. Eğer borunun içerisinde hava boşluğu kalırsa e, su yeterince çekmiyor. Dolayısıyla e, ileri doğru hep böyle düz gitmiyor. Bazen tırmanması gerektiği yerler de oluyor suyun. Oralarda tırmanamıyor bu sefer. Boruların arasında yüzer metre var. E, her ek yerinin arasında. Çünkü borular kangal boru, yüz metrelik boru. Ben yüz metre yüz metre birbirine ekledim. Şuradan devam edelim. Bu arada keşke gimbal'ımı alsaydım. Çok hareketli bir çekim oldu. Artık lütfen titremeler için e, kusura bakmayın. Bu arada dün paylaştığım, ben bu arada kelimesini çok kullanıyorum. Biraz dikkat edeyim, bu arada kelimesini çok fazla kullanamayayım. Bu arada. <laughs> e, dün paylaştığım videoda e, yavru köpek için isim önerisi istemiştim. Hiç kimseden öneri göremedim henüz. Ayrıca Size ne tür videolar çekeyim diye sormuştum. Hangi tür videolardan hoşlanıyorsunuz? Burada başka neleri görmek istersiniz? Hangi konuları işlememi istersiniz gibi sorular sormuştum. Onlara da yanıt göremedim. Sizden ricam, benimle fikirlerinizi paylaşırsanız, yapacağım işte bana yol gösterirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hem sizin için seyir keyfi daha yüksek videolar üretmiş olabilirim. Hem de ben sizden bir şeyler öğrenmiş olabilirim. Bakın arkadaşlar, diğer birleşim yeri de burada. Bunu açacağım. E, çünkü su ileride bakın yükseliyor. O yükseltiye gelmeden buradan havasını almam lazım. Ama bu işi yaparken kamerayı burada sabitleyeceğim bir yer olmadığı için e, kapatacağım. İşim bittikten sonra tekrar açacağım. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, buranın da havasını aldık. Şimdi ilerleyelim. Ee, ilk açtığımız yere doğru. Zannediyorum buradan sonra gider su zaten. Şuradan çıkayım. Burası biraz zor. Buradan geldiğimiz yere doğru da geri gideceğiz arkadaşlar. Ben burada kamerayı kapatayım. Bir sonraki su şeyine geldiğimizde açacağım. Ee, ilk açtığımız yere geldiğimizde tekrar açacağım. Görüşürüz şimdilik. Evet, tekrar selamlar arkadaşlar. Boruyu ilk açtığımız noktaya doğru ilerliyorum. Bakalım su buraya kadar gelmiş mi? Geldiyse bağlayacağız ve sulama işlemine başlayacak kendi kendine otomatik olarak. Evet, su akıyor, gördüğünüz gibi su gelmiş buraya. Suyumuz buraya gelmiş. Şimdi ben bu eki yapacağım. Ondan sonra işi bitirmiş olacağız. Sorunu anladık. Ee, suyun çıkması. Tabii bunun içinde hava vardır. Bu havanın bitmesi lazım ama bakın pıtır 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 sürekli hava atacak bir süre. Öyle hemen hava çıkması kolay olmuyor. Bayağı bir zaman alıyor. Neyse, bu sorunu çözmüş olduk arkadaşlar. Ben kamerayı sabitleyeceğim yer olmadığı için mecburen kamera kaydını yine kapatacağım. Boruyu sabitleyeceğim ve kulübemize geri döneceğiz. Haydi görüşürüz sonra. Evet. Bu işimiz de tamam. Artık kulübemize doğru dönebiliriz. Bu videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Ee, yarın başka bir videoda görüşürüz umuyorum. Ee, yarın bu arada o bizim boruyu kim aldı? Onu bulmak için o çeşmelerin yapılan yerlere çıkacağım. Belki birlikte gideriz. Boru hafiyeliği yapalım. Bakalım borumuzu kim aldı? Kim aldıysa borumuzu çıkarsın. <laughs> Ee, bir saniye arkadaşlar. Kendime çeviriyorum şeyi, e, kamerayı.
Evet. Ee, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar yeter. Dediğim gibi lütfen bana ee, destek olmayı unutmayın. Başka hangi tür videolar istiyorsunuz? Sizin için nasıl videolar çekebilirim? Hangi konuları işlememi isterseniz bana destek olursanız çok daha güzel videolar olacağına eminim. Şimdilik her şey gönlünüzce olsun. Ee, sizi en güzel duygularımla selamlıyorum. Allah'a emanet kalın. Hoşça kalın. Haydi eyvallah.